Değişim kampanyası için cihazımızı göndermeden önce bu telefon olur, tablet olur, saat olur fark etmez, güzelce temizliyoruz. Ayrıca sıfırlamayı da unutmuyoruz. Bunu bu şekilde yapalım ki bir şeyleri bahane edip fiyat kırmasınlar. Cihaz elimize ulaştıktan sonra Samsung artık EasyCep'le çalışmaya başladığı için mesaj buradan geliyor. Buradaki linke tıkladığımız zaman bizden I B A N talep ediyor. I B A N'ı giriyoruz. O kısmı şarjım bittiği için çekemedim. Sonrasında böyle bir ekran sizi karşılıyor. Buradaki bilgilerin tamamı Samsung Shop'ta girdiğiniz bilgiler. Akabinde ürünü ücretsiz olarak gönderebilmemiz için yurt içi kargoya verilecek bir kod mesajla ulaştırılıyor. Burada eski ve yeni Watch'umuz yan yana. Watch yedimizin geldiği havalı darbe önleyici patpata eski Watch altımızı koyup kargoyu bırakıyorum.
Kargomuzun ulaştığını, incelemelerin başladığını, hemen sonrasında incelemenin tamamlandığını söylüyorlar. Şimdi üç bin lira bir bedel belirlemişler.
Bunu onaylarsanız öyle işlem alınıyor.
Saat
Onaylamazsanız saati geri gönderiyorlar. Bugün itibariyle on Ağustos hala bekliyoruz.